Biraz kısacağım, çok fazla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Kara Delik Simülatör mü ne oynayacağız. Yanımda kim var? cc var. cc kim? cc bir youtuber, o da Allah rızası için abim bana vurmayı keser misin ya? Ondan sonra arkadaşlar şu an sağ üst köşede de onun ekranını görüyor olmanız gerekiyor. Bugün onunla da bu arada kendisi youtuber, adı da kanalın adı da cc ile Roblox, ona da abone olmayı unutmayın. Uzun zaman sonra video tekrar atıyorum ve zaten size daha önceki videolardan da onun hakkında söz etmiştim ve bu sefer ilk defa onunla konuşarak yan yanayız. Evet cc, sen de konuş.
Ya merhaba arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ikimize hediyeler veriyoruz.
Evet arkadaşlar, mesela bir çekilişimiz vardı zaten, çoğunuz biliyorsa Science Cinema 3 Legendary ve 40 gem, geriye kalan insanlara da üzülmesin diye bir Legendary vereceğiz. Bu şekilde arkadaşlar.
Ben de herkes gibi giveaway yapıyorum.
Evet, mesela kendisi de UTS verecek.
Ben de abone
Yani Upgrade Titan Speakerman. Aman diyeyim, aman diyeyim, Hyper değil.
Evet, 50 abone olun.
Aa, Hyper veremez zaten, yok. Aa, şimdi dalga 3'ü de yendik.
Daha hyper'ım yok ki.
Herhalde. Aa, yaşasın. Şey bana reward verdi. Uzaylı tehdidi etkisiz hale getiren normal operasyon şimdi devam edebilir.
Evet.
Şimdi ben elimdeki bu şeyle yangın söndürücü. Şimdi hocam benim param kaç? Nerede yazıyor?
Sen altta dükkan tuşunu görüyorsunuzdur. Sen benim ekranımda görüyorsun hemen şurada.
Aha. Aa, burada tamam, lazer taban 30 yazıyor. Aa, hadi 5 dakika daha 5 kredi. Şimdi ben bu şeye nasıl ineceğim? Bu çekirdeğin yanına.
Çekirdeğin yanına gidersen ölürsün ama şimdi ikimizin görevini söylüyorum. Biz beraber sabotaj edeceğiz her şeyi.
Among Us.
Onun gibi ama rollerimiz yok. Biz sadece biz kendimiz yapacağız.
Tamam.
Sondaki son da bayağı heyecanlı oluyor. O yüzden mesela sen soğutucuyu kesebilirsin.
Hadi gidelim. Nereden?
Ben hemen şuradan ya da tamam şöyle gel, gel buraya, buraya, buraya.
Soğutucuyu nasıl keseceğim? Kartım var, merak etme, ben açarım.
Gerçi orası orası. Sen doğru yere gittin. Ben unuttum, pardon.
Öf.
Ben şöyle gideyim.
Enerjimi bozuyorsun. Buradan mı?
Evet. Oradan aç kapıyı.
Bu Wi-Fi kartına basıyoruz.
Sonra burada bak.
Wi-Fi açma denetimi.
Evet. Sen burada
Kamera, kamera, görüyor musun beni?
Evet görüyor. O bizi izliyor. O şey aslında ama bu başka kişi
Oyunum gitti. Oyunum dondu. Heh, tamam. Aa, bu kim?
gittiğinde biz şuradan soğutucuları keseceğiz.
Şimdi biz buradan mı gidiyoruz?
Evet, biz buradan gideceğiz.
Yey, aç kredi.
Ama yanımızda biriler var aslında. O kartı tutmana gerek yok. O kartın ne işe yaradığını ben bulamadım. Onların hepsini kapat şimdi.
Kapıları açıyor kanka. Aa, 2 level istiyor.
Kapattık.
Ben açamıyorum, 2 level istiyor.
Aa, dur dur. Ben kapattım.
Heh.
Tamam. Gel çabuk gidelim.
Aç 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 aç. Bu kart bu arada kapıları açıyor.
Yok yok, o karta gerek yok. Mesela ben direkt E'ye bastığımda açabiliyorum.
Aa, bakayım ben de deneyeceğim. Dur çekil.
Tamam, kapansın.
Kapan. Vallahi 2 yıl sürdü. Dur. 3'e basıyormuşum E yerine. Aa, benzin.
Tamam.
Benzin benzin benzin.
Dur dur, daha kaçma, daha henüz anormal bir şey yok. Anormal bir şey yapmak istiyorsan istediğin
Yapalım. Aa, burada da benzin var. Her yer benzin dolu abi.
e, şimdilik
Neredeyse. Nerede? Ve benzin, petrol nerede çıkıyordu ya? Japon.
şimdilik onları kullanmamıza gerek yok. Henüz acil bir durum yok.
Tamam.
Orada jeneratör var. Acil durum jeneratörü. Açayım ben onu.
Gidelim gidelim.
Gerçi açmayalım. Bizim görevimiz değil ki. Hemen gelelim.
Açtım.
Gel. Niye açtın?
Canım istedi.
Tamam, ben kapatıyorum. Benim de canım.
<laughs>
Kapatamıyorum.
Kapatamıyorsun. Bak.
Doğma süresi var.
İzin vermedi. Aa, güzel, bana para verdi. Tamam, dükkandan al silah. Ölünce bir şey soracağım. Ölünce silah.
Silah henüz gerek yok. Alma alma.
Bir şey soracağım. Ölünce silah gidiyor mu?
Silah alma. Evet. Oradaki altındaki Robux da alabiliyorsun.
Allah.
Sonsuza dek. Ölünce gitmiyor.
Of vallahi vallahi hiç ver. Ya nereye gideceğiz?
Hadi gel gidelim.
Vallahi bir sağ bir sola gidiyorsun.
Bak mesela şu an sıcaklık aşırı arttı. Biz gelelim. Gel, pardon pardon, yanlış yol yanlış yol. Yanlış yol. Bu tarafta.
Sen ne bir de. Aa, telantrik var şey omzumda.
Evet, onu bilerek koydum.
Buraya mı giriyoruz?
Bak şimdi sunucuları da keselim.
Aç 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 aç.
Ben şuradan bir keseyim.
Sonucu nasıl? Çevireyim çünkü evet.
Sunucuyu kestim. Hadi çıkalım, çabuk çıkalım.
Çık çık çık.
Çıkalım.
Evet, biz değiliz, biz değiliz. Allah, kapıyı aç yüzüme kapattı kapıyı, ayıp.
Heh, gel. Gel.
Buradan mı? Allah, geliyorlar geliyorlar.
Evet.
Biz değiliz çocuklar.
Gelelim. Bak şimdi sunucu odası kapalı. Buna sadece level 3 gelebiliyor. Ben de level 3 olduğum için şunları şöyle kapatacağım.
Sen yap, ben daha birim. Kapat. Dur, milletin önünde yapıyorsun bunu ama.
Kapattım. Boş ver. Zaten bunda oy vermeleri için hepsinin level 4 olması lazım. Galiba level 4 olan yok. Level 2 var.
2 var, 1 var, 1 var, 100 var.
3 var. Bir tane 3 var.
Neredeyse 4'müş. Allah, 4 level var bir tane.
Şu.
Biri bize sıkıyor.
Niye bize sıkıyorsun? Biz değiliz.
Ha, herkese sıkıyor. Ne yapıyor ya? Ben de ona sıkayım.
Bizde de var çık çık.
Dur.
Aa, aklıma Murder Mystery geldi. Arkadaşlar bu arada Murder Mystery de mutlaka çekeceğiz. Değil mi cc?
Videosu gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet mutlaka. Evet arkadaşlar, CC'ye mesela hep oynamak isteyenler yorum adını yazsın diyorsunuz. Mutlaka benimkine de yazmayı unutmayın oynamak isteyenler. Oynamaya gelenlere free legendary vereceğim.
Ben de.
Olsa keşke yani, varsa vereceğim. Yoksa kusura bakmayın.
Bana 6 lira geldi.
Let CC Play is destroyed. Hayır hayır, ispiyonlu, ispiyoncu, ispiyoncu.
Ya zaten serverda level 4 yok. Boş verin. O varmış.
Bir tane var işte, bir tane 4 seviye var dedik ya.
Yo, o varmış. O.
Tamam silah.
Neyse zaten neredeyse yanmaya başladı.
Yansın yansın, bizim umurumuzda değil.
Tamam. Ben hemen şu elektriği onarmayı
Aha elektrik gitti, kaç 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 kaç. Hem onarmak istem. Dur dur, sen flashsın, ben daha.
onarmışlar mı? Dur dur, buradan onarıyoruz.
Hayır hayır.
Ben şuradan bir onarayım.
Koş.
Yo. Burada da değil. Öbür kutu neredeydi?
Nerede? Kutu mu?
Jeneratörü mü açsam?
Kapılar açılmıyor.
Ha. Dur nerede ya? Ben anlamadım ki. Kutu yok.
Seviye 2 gerekli diyor.
Ha burada buldum buldum. Yok bulamamışım.
Neredesin?
O soğutucuyu dur soğutucuyu şey yapalım. Dur Egemen buradayım.
Soğutucu nerede? Ya bu oyun çok karmaşık ya.
Soğutucu dediğin an burada. Evet. Ama yani oyun için emek verildiği için oyun güzel yani.
Sınavdan 100 alan çocuk bilir yani. Aa, neyse Allah. Neredeyse aa kutu. Aa burada da kutu. Her yer kutu. Aa benzin. Neredesin? Aşağı mı indin? Kapıdan mı geçtin?
Şey
Kapıdan geçtim. Geliyorum.
evet. Ben şuradan bütün hepsini kapatmışlar zaten. Hiçbir level 4 buraya geçmedi. Gel gel bir şey yok. Sızıntı gitmiş zaten.
Sen level kaçsın?
Ben mi level 3'üm ben?
Şimdi bir şey soracağım. Ben nasıl level atlayacağım ya? Aa kamera odası.
Altta XP var görüyor musun?
Ha görüyorum.
Ha tamam. İstediğimiz oldu. Şimdi çekirdek odasına git lobiye yani.
Löp koşuyorum koşuyorum. Dur shift var mı? Oh vallahi shift varmış oyunda. Dünya varmış.
Nasıl yani? Shift ne yapıyor ki?
Shift'e bas. Koşuyorsun.
Bakayım.
Aç kapıyı.
Olsun, benim hızlı bobinim var. Baksana ben yardırıyorum.
Evet, neyse ben koşuyorum. Onu almaya gerek yok.
Ben yardırıyorum, sen koşuyorsan.
Sen ya harbi ya, sen onu al bir de shift kaç ne 2023 2024 yazıyor.
Dur dur, bayağı bir sıcak oldu. İstediğimiz oluyor.
Tamam, benzin alalım mı şimdi o zaman?
Yok yok, roketlerden kaçacağız ya da sığınağa gideceğiz.
Sığınak nerede? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Öldürme beni. Aa, kredi geldi.
Ben sana gösteririm. Kim öldürmeye çalışıyor seni?
Beni kimse öldürüyor. Hayır, sen beni öldürmeye çalışma diyor.
Ben niye seni öldürmeyeyim?
Elinde silah var çünkü.
Ya ben seni niye öldüreyim?
Şaka yapıyordum.
Tamam.
Tamam, şimdi nereye gidiyoruz?
Neredeyse alarm gelecek. Alarm gelecek.
Ni ni.
Biri tamir etmiş soğutucuyu.
Ya.
Neyse. Açamazlar, açamazlar. Level 2 istiyor.
Tamam, iyi. İngiliz anahtarı.
130.
Aa, adam şu an ye boğuluyor. Kanka iyi misin? İlk yardım gerekiyor mu Bacon?
<laughs> Ne oldu ki? Nasıl boğuluyor? Evet, işte bu.
İşte bu alarm.
Tamam.
Koş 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 koş.
Dur bekle bekle. Henüz burada dur.
He, burada duruyor muyuz?
Bekle. Henüz bir bildirim gelmedi.
Bildirim. Dırınani ne? Sponsor. Ne yapacağız? Aa, şey Dırınani geldi.
Bekle biraz daha. Gitmemizi söylüyor ama biraz bekle.
Gitmek istemiyoruz. Ölmek istiyorum. Allah çöküyor vallahi.
Yok. Şimdi hangisi
Aa, kaçın çocuklar. Düşecek. Düştü gerçi. Düş ha.
ne yapmamızı söyleyecek.
Düş. Tamam.
Bakıyorum şu an.
Ha. Bu ne?
Bekle.
Shall we melt? Yes sir. Evet, biz erimek istiyoruz. Aha. Emergency. Hoppa. Dur dur dur. Dur dur dur, ben aldım bunu.
Yangın söndürücü burada işe yarıyor.
Sön. Sön. Ölmek istemiyorum. Sön.
Hemen bak, sığınağa gidiyorsun. Gel. Beni kovala.
Sınak nerede? Sınak nerede? Elimde şey.
Gel gel.
Elimde var.
Sığınağa gidiyor. Oo, hızlı ol, hızlı ol. Alevlere değme, alevlere değme. Koş.
Tamam, nerede? Nereden? Nereden?
Shift'e bas.
Bir shift'teyim, shift'teyim, shift'teyim.
Shift'e bas. Oh my. Hayır.
Oo, göremiyorum.
Aleve değdim. Aleve değdim.
Ben değmedim. Nereden gidiyoruz?
Gel gel gel. Koşmamız lazım Egemen.
Şu an bir adamı takip et.
Orada değil, orada değil.
Nere?
Çabuk, burada exit var. Burada exit var.
Nerede o?
Egemen arkaya gel.
Arka. 40 saniye.
Çabuk koş. Öleceğiz.
Ay, exit, exit.
Exit orada.
Koş. Aç kapıyı.
Aç.
Aras kargo. Allah adam yanıyor. Kaç.
<laughs> Egemen koşmamız lazım bak.
<laughs> Adam kafam yanıyor anne.
Gel gel Egemen buraya.
Koş nereye ora? Heh, geliyorum geliyorum.
Bak.
Speedrun speedrun. Aa 320 XP'm var. Aa 16 saniye yetişir miyim?
Ha, yetişemeyiz. Koş. Tüm gücünle kapanmaya başladı. Hayır.
19 8.
Hadi koş.
Aa girdim.
Egemen kapılar kapanıyor.
Girdim.
Yetişemedin. Egemen.
Girdim, kapının içine girdim şu an.
Hayır.
Kapının içine girdim.
İyi bari.
Ya patladım.
Öldün mü?
Revert verdi. Ha öldüm galiba. Ha ölmedim. Vallahi da ölmedim.
Yani kendini gördün mü?
Kendimi gördüm.
Tamam ölmediysen helal olsun.
Kara delik çekirdeği yazıyor şimdi, yükleniyor. Vallahi yaşıyorum. Aa, vallahi aa, yaşasın.
Güzel. Hemen şöyle çekirdeği açalım.
Kazandık. XP vermedi bana, neden?
Kazanınca XP vermiyor çünkü.
Ne yapınca XP veriyor?
Hem maaş ya da bir ölüm başlattığında veriyor.
Ölüm başlattığında mı?
Şimdi buradan sonra serverda ilk başta başladığımız için beraber iş yapacağız yani.
Aha geliyor vallahi kara delik. Bam. Geldi.
Chat'te 30 tane mesaj var. Her şeye açık diyor.
Ne? Yok şu an her şey Ya seviye 2 olmak istiyorum. Her şeye yetki veriyorlar ikinci seviye olunca.
Seviye 3 de var.
4 var, 5 var, 100 var, 1 milyon var.
Bilmiyorum yani 100 var mı onu da bilmiyorum. Ben bir tek bildiklerim 4'e kadar.
Vardır 5'te falan. Oyunun gizemlerini çözeceğiz. Neyse ben biraz etrafta takılacağım. Ne yapabilirim ki?
Tamam ben madde lazerlerini kapatacağım. Galiba level 4 gitti. Gitti mi? Galiba.
İnşallah.
Ben antimatterlerin hepsini kapatıyorum.
Kapa.
Tamam.
Devre dışı.
O yavaş yavaş şurada bak bir tane tabela var.
Tabela.
O tabela gösteriyor sana.
Ha. Çekirdek büyüklüğü küçülüyor.
Burada.
Küçülsün evet.
Evet o azalacak. Level 3, level 1 mesela.
Düş düş düş.
Level 1.
Ben.
Level 1.
Bir. Bu da bir.
İyice bak etrafa. Herkes 1. Dur ben bir tabletimi alıp geliyorum.
Bir bir. Herkes bir. Senin dışında herkes bir.
Gerçekten mi? Öbürleri gitmiş mi? Tamam, bu sefer kolay olacak. Sen öbürlerini açık tut. Ben şöyle bir kahvemi alayım. Panomu da alayım.
Bir an gerçekten gerçek hayattan alacaksın sandım.
Pardon.
<laughs> Ama kahveyi hiç sevmem.
Bak ben kahveyi aldım.
Bakayım.
Sadece sponsorlara özel.
Öf gıcık.
Ama duyuru falan yapamıyorum.
Duyuru.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Madde bak bak, kırmızı renk oldu madde bütünlüğü.
Buradaki herkesi öldürmek için tutuldum. Aa, %70. %69. Bu video yarım saat olacak herhalde.
Bu video yarım saat olacak ve bizim görüşme için pek zamanımız kalmadı. Yani bir süre sonra Zoom kapanacak.
Allah kahretmesin. 40 dakika olmuyor mu?
Ha?
40 dakika olmuyor mu? Bu benim Zoom'um abi.
Yani 40 dakika oluyor. Tamam, ben
Şöyle şimdi yarım saat 30 dakika. Hocam. Aa, %50, %0 olduğunda ne olacak?
%0 olduğunda galiba roketlerden gideceğiz de ben şimdi şeyleri oyalamak için ben bir sunucuyu kapatacağım önce.
Kapat sunucuyu millet.
Kapattım.
Kapat güzel.
Kapatamadım. Şimdi kapattım.
Tamam kapa.
Kapattım.
Milleti oyalayalım.
Şimdi de
Şöyle gitsinler, bir şeyler açsınlar.
o sırada sen de orada nöbet tut.
Tamam, buradayım. İki seviye olayım. Vallahi iki seviye olunca çok sevineceğim.
Ben de hemen sonra soğutucuyu da şey yapayım. Ah tamam.
Aa, sunucu odası kapalı.
Soğutucuyu da kapatayım.
Kanka şey, ama biz ekrandaki şeyi göremiyoruz.
Neyi?
Ekranda %30 falan diyor ya.
Çünkü sunucu yok. O biraz sonra azalır zaten.
Neyse, diğerleri açar şimdi.
Evet.
Kameraya bakayım. Among Us Allah.
Ha söyledi bak.
Aa, %30.
Evet.
Kara deliğe bakıyorum şu an. Wow. Şu an videoyu izleyenler
Şu an onun görüntüsü hiç değişmiyor.
harbi ya. Şu an videoyu izleyenler kara deliği görürken şu an benim gözüm yanıyor.
Yani 2 dakikamız mı ne kaldı?
Abi hızlı seviye atlamak istiyorum. 5 dakikada bir veriyor. Başka nasıl? Yani görev tamamlamamız gerekiyor. Aha.
Tamam. Bu da onları oyalar. Ben hemen tamir edeyim de free para.
Tamam güzel. Free para mı? Bana
Gel gel burada.
nerede o shift? Dur ben etrafa kontrol edeyim ya.
Aha %10, %10.
Tamam, mükemmel.
Nereye gidelim?
Ben tamir ediyorum elektriği. Işıksız duramam.
Ha, ışıksız zor. El feneri falan da yok. Elektrik kutusu onarıldı.
2 dakikamız kaldı.
Heh, tamam. Şimdi roket nerede?
Soğutucu sızıntısı mı gelecek? Biraz sonra ya roketlerden gideceğiz ya sığınağa gideceğiz. Ya da bilmiyorum.
Sığınak daha yakın. Sığınağa direkt gidelim mi şimdi?
Yo. Tamam, dur bir dakika. Dinleme sen bunu. Bak mesela şimdi kara deliğe baktığında yine her şey aynı. Görüntü mörüntü.
Evet ya, burayı keşke daha iyi yapabilirlerdi. Yani uğraşmamışlar. Şu an çok fena. Muhafız başıncı krit.
Acil kaçış roketleri.
Allah.
Gel Egemen, koşalım. O en yakın olan emergency.
Nerede nerede nerede? Allah kapı.
Siloları başlat. Senin için kendimi feda edeyim mi?
Etme.
Yok yok, edeyim. Bir dakikamız kaldı. Bir dakika içinde. Kaç. Hemen aşağı in, bir rokete git.
İnmem gerekiyor.
Herhangi bir rokete git.
İnmem gerekiyor. İnmem gerekiyor. Hadi hadi hadi. Koş. Roket.
Ben hemen bir core chamber'a bakacağım. Görüntüsü mükemmel oluyor.
Koş. Çık rokete.
Çok büyük oldu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kara deliği. Egemen ekranı gösterir.
Giremiyorum kapıdan içeriye. Open to.
Hemen
İkiyi aç, ikiyi aç.
bekle. Daha yakıt almaları lazım.
Hadi çekiyor.
Bir dakikadan az süremiz kaldı. Şimdi gideceğiz. Sen beni göremeden ben yine de şey yapacağım.
3 dakika kaldı. Aha, aha. Acil kaçış roketleri yakıt almaya başladı.
Hangi rokettesin?
2. Aa, kapı açıldı. Dur.
Görüşürüz. Gittim ben. Zoom bitti.
Allah, dur, aşağı düşmüşüm. Kapı açılınca.
Zoom bitmek üzere. Bay bay.
Tamam.
Hemen bin. Oradaki kırmızı tuşa bas. Hazırım var. Fırlatmaya hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, o full yakıt olsun, öyle söyle. Bütün roketleri
Haydi. Aa, toplantı bitti. Arkadaşlar videoyu kapatacağım roket uçtuğunda. Çok kötü sallanıyor. Çok kötü sallanıyor. Allah. Sallanıyor.
Bir dakika kaldı. Hala kapak açılmadı. Uuu, neyse ki yerimde oturuyorum. Aa, bas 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 düğmeye, bas düğmeye, bas düğmeye, hazırım. Kapan. Kapandı. Gidiyoruz galiba. Arkadaşlar. Gidiyoruz galiba. Hemen görüntüye bakalım. Evet, uçtuk. Evet arkadaşlar. Başardık, kaçtık. Bakalım çekirdek nasıl patlayacak. Şu an sol köşede galiba. Sol alt köşede. Ve kurtulduk abi. Bakalım nasıl patlayacak. Evet, biz kaçtık. Ve evet, uzaya gidiyoruz. Bir şey soracağım. Uzayda nasıl hayatta kalacağız? Neyse, roket var. Evet, patlamayı hala göremiyorum ama bir dakika kaldı. Evet, bir dakika sonra patlayacak. Buradan da görünür galiba. Haydi haydi haydi, devam. Devam. 40, 39, 38, buçuk dakika kaldı neredeyse. Evet, kurtuluyoruz yavaş yavaş. Buçuk dakika. Evet. 25. Neredeyse bitti, neredeyse bitti. 20 saniye. 19, 18, 17, 16, 15. Ne kadar XP gelecek acaba? You left yourself behind. Wait, no. Aa, şey. CC şey arkada bırakmış kendini, şey yaptı. Öldürdü dediği gibi şey kendisi, aha, patladı. Kendisi şey benim için kendini benim için feda etti. Gerçekten buradan CC'ye teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. CC'ye de mutlaka abone olmayı unutmayın. Ve evet, you escaped arkadaşlar. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum. 50 abone olduktan bir hafta gibi bir süre geçti. Hepinize yeniden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.